İsrail uçaklarla bombalarsa bize ne olur? Biz uçak bombalarsak biz nasıl savunuruz diye hesaplamadılar. Çok hani hesaplanamayan, üzerine para yatırılacak, yatırım yapılacak, askeri teknik bir konu da değildi yani. Gelişmeler o kadar hızlı oldu ki Esad rejimi yıkılalı bir yıl bile olmadı. Esad rejimi de İran yanlısıydı. Yani jeopolitik denklem bu kadar çabuk değişince İran savunma doktrini buna yeterince hızlı cevap veremedi. Normalde İsrail uçaklarının kalkması mümkün müydü yani? Yanında Lübnan var, Hamas, hadi Hamas'ı geçin, Hizbullah var, Esad rejimi var. Suriye içinde İran unsurları var. Şimdi uçak nereden geçecek? Irak'ta da unsurları var. Dolayısıyla bir hava saldırısı ve bir yıl önce hava saldırısı teknik olarak mümkün değilken İsrail için şu an mümkün. İsrail de bunu biliyor ve o yüzden vuruyor. Dolayısıyla İran biraz buna hazırlıksız yakalandı. Bunun da açıkçası cezasını çekiyor. İsrail'e karşı ilk savunma çizgisini vekil güçleri üzerinden hesaplıyorlardı. Defansı önde kuruyorlardı yani. Hadi biraz futbol tabirlerini kullanalım. Şimdi günümüzde futbolla ilgilenenleriniz biliyordur. Ön alan presi çok moda. Yani top rakipteyken neredeyse bütün takım prese gidiyor. Nefes aldırmıyor ve rakibin oyun kurmasını engelliyor. Hem topu kaparak gol şansı bulabiliyor hem de rakibe oyun kurdurmuyor. Yani İran'ın da biraz yaptığı Hamas'la falan Hizbullah'la yaptığı biraz böyleydi. Ama futbolu bilenler gene biliyor ki futbolda şöyle bir şey var. Ön alan baskısını kırdığınız zaman bir şekilde, bu uzun top olabilir, iyi paslaşmayla olabilir. Ön alan baskısını kırarsanız ön alan baskısı yapan takım arkada korkunç bir boşluk bırakır. Yani ön alanı kırarsanız siz arkada rakibinizi çok boş bulabilirsiniz. Yani İran'da biraz buna benziyor. Biraz buna benzetiyorum. Yani ön alanda çok baskı yapıyordu. Hizbullah ile, Hamas ile, Esad rejimiyle. Orada baskı yaparken iyiydi. İyiydi. İşleri iyiydi. Fakat İsrail bir şekilde belli gelişmeler sonucu o baskıyı kırınca ne oldu bu sefer? Arkada çok boşluk bıraktılar ve şu an İsrail gibi küçük bir ülke İran'a hava saldırıları yapıyor ve darma duman ediyor. Biraz buna benzetiyorum.